İyi geceler, geçmiş olsun.
Oldu, geçmiş oldu artık. Sağ olun.
Nereden nereye uçuyordunuz Bay Lucas?
Napoli'den Ankara'ya efendim. Yalnız bu işte bir haksızlık yok mu sizce de?
Nedir haksızlık olan?
E şimdi siz benim ismimi öğrendiniz, pasaportuma bakıyorsunuz ama ben sizin pasaportunuza bakamıyorum mesela.
Anlayamadım.
İsminizi diyorum. Öğrenemedim.
Roxanne ismim.
Roxanne. Roxanne. Güzel. Benim en sevdiğim isimlerden. Parlak yıldız demek değil mi?
Evet.
Doğru. Doğru bir isim olmuş sizin için. Yakışmış. Hatta e, Sting'in de bir şarkısı vardı değil mi öyle? Ben söyleyeyim mi hatta? Ama yok söylemeyeyim. Geç oldu şimdi, sesim de kötü.
Sara Hanım eşiniz sanıyorum.
Sara e, evet. Yani şimdilik. Şimdilik eşim. Ya biz boşanma aşamasındayız da.
Anlıyorum.
Yo, anlayamazsınız. Yani benim anlatmam lazım detaylı. Sizin de detaylı dinlemeniz lazım.
Neyi?
İşte neler çektiğimi. Ama illa merak ediyorsanız e, diyorum ki işte uçağımız bir gece daha burada duracaksa işte bakım, tamir falan için
Evet.
e, yani baş başa.
Allah belanı versin. Rus düşmanı!